Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. The Walking Dead 400 gün serisinin Zatırrut dediği yere hoş geldiniz. Evet, son bölümdeyiz. Şimdiye kadar diğer 4 bölümü tamamladık ve en son Bonnie kaldı. Shell'le başlayıp Bonnie ile bitiriyoruz. İki tane kız vardı zaten. Kızla başlayıp kızla bitirelim dedik. Bonnie ile başlıyoruz son bölümümüze. Hadi hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok merak ediyorum cidden sonunu. Nasıl bir şey olacağını hiç bilmiyorum. Haydi bakalım. Bonnie. Bakalım neler olacak. Kaçıncı gün abi? En sağda ya.
Got one. A snake for a tongue.
You're so bad at this.
Would you rather have a snake for a tongue or lobster claws for hands?
Awful.
220. gün. Hadi bakalım. Yılanı kontrol edebilir miyim?
Can I control this snake, or does it have free rein?
Free rein. Well, think harder.
I'm thinking. And how exactly do you think harder?
Good point. I'll think about
İkisi de değil. Lan.
it. Okay. How about... Oh, never mind. I probably ought to stop bugging you with stupid hypotheticals.
Bence mantıklı.
Oh, come on. You'd be a lot less fun.
You've been a lot more fun lately. Feeling better?
I guess I am.
Well, you sure do look better. Though, you gotta admit anything is an improvement. That what I mean is,
Yalnız saçlar falan jöleli, 220. gündeyiz. Her yerde jöle mi var acaba? Bunlar nasıl bu kadar şekil şukul durabiliyor ben onu anlamadım.
you were, you know.
Thanks, jerk.
Hey, that's what I'm here for.
Oh, to remind me how hideous I was.
Nah. Make sure you keep on keeping on. I mean it, though. After we found you, you were still so hooked on that stuff.
Seni bulduğumuzda diyor.
I never thought you'd make it.
Bir grup olarak bulmuşlar anlaşılan. Dur bakalım.
You ain't out of the woods yet, I know, but, well, you've come a long way, Bonnie, and I'm proud of you.
İyi bir arkadaşsın diyelim.
You're a good friend, Leland.
Leland.
I know.
Okay, you're not that great.
Look, you know I ain't going nowhere, right? As long as we're together, I'll be there for you.
Bu Nate değil değil mi lan? Değildir herhalde. Değil değil.
You gotta worry. You know that, right?
Neler diyorsun?
What are you saying?
Bonnie,
Leland? Bonnie?
Dee!
Hey, honey.
Serap. Ne oldu?
I found us something.
Bir şey buldum diyor.
What are you two up to?
Takılıyoruz, muhabbet.
Just chatting.
Chatting, huh?
Muhabbet ediyorduk.
What about?
Yengeçler, yağmur, yengeçler.
Oh, well, lobsters.
Lobsters.
Well, fishing.
Ah.
Figured it'd be worth a shot. For the food, you know.
Leland, you hate fishing.
Sen balık tutmaktan nefret edersin.
That ain't totally true.
And how many days you gone fishing?
What? I go fishing all the time. Taught you, didn't I?
I am a catch.
Don't I know it?
I got you a present.
Oh, you shouldn't have.
Sana bir hediye aldım.
What'd you find?
Ne hediyesi almış lan?
I'll tell you later. I don't mean to interrupt your chat with your girlfriend, but we got some.
Oo, kız arkadaşınla olan konuşmanız şey yapmayız. Çakal. Kız arkadaşım bu. Diyelim.
Girlfriend.
So, where'd you get the bag, Dee?
Ah. Hep beraber geçtik, hep beraber.
Dee? Dee, did you hear me?
Keep up the pace, you two.
Let's keep moving. I feel like I've been in a washing machine all day.
I'd kill for a towel right now.
<laughs> Bütün gün çamaşır makinesi.
Or a blow dryer.
<laughs> Yes, good Lord, deliver us a blow dryer.
Hey, Dee, when we get back to camp, would you let me borrow some of that nail polish?
Sure, hon, you like this color?
It's my favorite. And after today, I could use a new coat, you know?
Same here. I feel like a drowned rat with these claws.
Not to interrupt the girl talk here, but, Dee, that bag.
Look, I found it down the road a piece, all right?
Where down the road?
Yolun aşağısında buldum çantayı diyor.
Some place off that away.
Damn it, Dee, you gotta give us more than that.
Was anyone there?
I don't think so.
You don't think, or you don't know.
Those mean the same thing, Leland.
Çanta bulup gömmüş yani, hiç acımamış.
Tell us where.
You guys sure gang up on me a lot lately.
Honey, that ain't true.
Tell me one time you sided with me in the last week, the last month.
All right. I can't remember one especially, but I know I have.
False. This is how all our fights go, every time. Now we're standing here in the woods, soaking through, and for what? Don't you want to get to the camp before dark?
I ain't the one who stopped.
Harbiden bu iş sessiz konuşun ya.
But you are the one who made me stop.
Hush your voices down. Come on now.
Irregardless, we could just as easy carry on like this while we're walking.
Takmıyorlar la.
Oh, I've about had it with that attitude. And now we're standing
Attitude?
You're gonna draw every dead thing from miles around you keep on like this.
in this goddamn rain, in this goddamn middle of nowhere
I know you did that
Oğlum bir susun la.
place.
on purpose.
You listen to me now.
Vur kafasına bir tane.
I have had it up to here with listening to you.
I asked you not to blaspheme.
I can't believe you are...
Sus değil Leland diyelim. Sus.
Leland, that's enough! It's obvious you can't win this one, so why even bother trying?
Bonnie, I appreciate you trying to help, but let me handle this, all right?
Thank you, Bonnie. Finally, someone makes some damn sense around here.
Tövbe ya. Bir susmadı ya. Vık vık vik vik vık vık.
Bonnie, darling, I'm sorry we're...
Darling!
Dee, come on.
Tatlım mı?
Save it. I know what side your bread is buttered on. Yours, too.
Dee, now's not the time. Whatever issues we got, we'll hash them out later.
<laughs>
It's always later.
I refuse to get in the middle of this.
Karışmayacağım diyelim ya.
Well, too bad. You already are. I'm sorry. I just want to get somewhere where I can change my clothes, and then you and your girlfriend can... Oh, shit. Oh, no. Oh, God, run. Come on.
Ne oldu ne oldu?
We gotta move.
What are you talking about?
Olamaz kaç diyor. Ne oldu ya? Kaç kardeş?
Shit.
Wait up, y'all!
Oo! Vurulduk. Yardım et. Kim? Kim bu kim? Sanırım yakalanacağız. Şu tarafa gidemiyoruz mu? Oo, wow, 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 wow. Kim bu ya? Arkadan ışık da gelip çatı diye vurdu. Kimsin dayı sen? Öldürmediğine göre. Aha. O kadar hemen ayıldık mı lan? Çok hızlı ayılmışız. Ben bayağı birkaç saat baygın yatacağız sanıyordum. Oha, ekip halinde dolaşıyorlar bir de. 3 kişi.
Dee? Leland?
Through here! Look!
Aha tamam. Devam etmek için sola bas.
See!
Sola bastım ya. Aha. Önümüzden geçti adam.
It's too damn dark out here.
God damn it.
Adamlardan kaçıyoruz.
Shit. Where are you?
Aha gitti.
This way! Come on!
Aha buradan çağırıyor bizi. Önden çağırıyor. Oğlum. Işık dibimizde. Nereden geliyor ışık? Buradan geliyor. İki taraflı kapatıyor. Koşuyor biri orada. Yetişecek mi? Kaç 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 kaç. Bayağı da gidiyoruz da. Aha. Bıraktı mı?
Anything?
No, I can't see a damn thing out here.
Oh. Ha, kaçtık. Kaçamadık mı? Kaçtık galiba.
Oh, Mama, watch over me.
O ne sapıkça bir şey ya.
Okay, Bonnie. Stay calm.
Şu ne? Şunu alalım. Şu silah gibi duruyor.
Find a way.
Aynen, inşaat demiri. Farenin sol tuşuna basılı tut. Sonra demiri gevşetmek fare sola veya sağa çek. Hah.
O benden önce vurdu. Geberdik. Hadi hadi al şu silahı. Bu sefer ben vuracağım kafasına.
Oh, Mama, watch over me.
Hayır, adamlar da hiç acıma falan yok. Bir gram acıma yok. Direkt vurdu kafaya. Kim olduğunu falan da sorgulamıyor.
Stay calm.
Hadi al şunu, al al.
Find a way.
Zaten başka silah yok ki burada. Hadi la. Vuracağım. Hiç acımayacağım. Of.
Bonnie.
Oha.
Dee? Oh, God, Dee, I'm so sorry. Oh, God.
Why? You.
Oğlum ağzı yüzü yamuldu.
Why? Do I love him? How bad is it?
It was dark. It's so dark. I couldn't see you. I didn't know it was you. How was I supposed to know it was you?
Harbi göremedik ha.
There was no... I thought I saw you.
Aslında ben seni gördüğümü sandım.
You did this.
Diğer gözü gitmiş, hareket etmiyor.
Oh, God, you killed me. You killed me.
Anybody see anything?
I should never trusted you. Just
Sana hiç güvenmemeliydim. Hayır kardeş.
a junk.
Bunu yapmak istememiştim diyelim.
Leland, she did this to me.
I didn't mean to do this, Dee. I swear to God, I didn't mean to.
Hayır. Az önce yanlı vuramadığımızda geldi bizi öldürdü manyak.
Love him. I seen him look at you.
No, God, I'm sorry. I knew you.
Kadın manyağa bağladı.
I knew you both.
You bitch.
<laughs> Allah Allah.
I knew you wanted him. Didn't think you stop.
O hoşlanıyor zaten. Hadi ne yapacaksın?
There is something between us, but that don't mean I wanted this. I swear to God.
You fucking junkie.
Allah Allah. Keş diyor ya. Son nefesini bize küfrederek verdi.
Dee! Dee, did you find her?
Aha.
Bonnie, I thought they'd got you back there. Jesus, are you shot?
Hayır ama di gidik.
Dee, oh God, what happened? Oh, Jesus, oh, Lord, Bonnie, what happened?
Doğruyu söylemek lazım ya.
God, Dee, darling, What happened to you?
Yapmak zorundayım.
I had to. I thought you would.
What? What do you mean? Bonnie, what was that you just said?
Kazaydı diyelim.
It really was an accident, Leland. It really.
You did this? You did this to my D?
Olan oldu diyelim.
What's done is done.
Burada sonra yalan söylemeye gerek yok ki.
We have to get going.
What? What's done is done. That's all you have to say.
Back this way!
Oh, I feel sick.
No! You're going there!
Which way? Call out if you see him. I think I heard something over here.
Aha.
Leland, come on.
I ain't leaving her.
Sana ihtiyacım var diyelim.
I need you, Leland. You're all I got.
Hadi hadi gel ya gel. Gel naz yapma ya.
I think I see him! Over here!
Aha. Öldü. Silah sesi. Aha. 400. gün. Oha. Çok güzel işte. Böyle bir şey bekliyordum ya.
You were right. There are survivors out here.
Still alive? Oh, they're gonna be happy to get rescued. So how many are we talking about?
5 kişi.
Around 5, I think. They left a note, so at least we know they want to be found. And I can see smoke in the distance. Probably a camp. I'm gonna try to make contact tonight.
Great. Well, just be careful and use your best judgment. We're building a good community here. We want to keep it that way.
Güzel bir topluluk kuruyoruz diyor. Ha, insanlığın yeniden toplanması anlaşılan. 400. gününde bu başlamış. Bir yıldan daha uzun sürmüş buna başlamaları. <clears throat> Aha. Çok heyecanlı lan.
I found him.
5'i de burada mı acaba?
Holy shit. Good job. Everything okay?
Ah sırtım.
So far, so good. I'm gonna try to talk to him. Wish me luck.
Sırtımı çatır çutur ettim ya.
Yeah, good luck. Be careful. Don't try to force them into anything. Just get as many of them as you can.
Aha. Onlar mı lan?
You got it. Hey, don't shoot.
Vince!
Aynen, aynen.
Don't fucking move! Who the fuck are you?
My name is Tavia.
How did you find us?
Notu bulduk.
I found your note.
Ne bekliyordu ki?
I'm a scout for a growing settlement up north. We go out and look for survivors to rescue them. We have food, clean water, and shelter for everyone. We're offering you a chance to help us out and start over.
Oha, çok iyi.
God, this sounds too good to be true, but I think it is.
Bonnie, get real. Just because you have to tell the truth all the time doesn't mean everyone else does.
If I didn't trust people, I'd be dead. I know that for sure. People can care about you if you let them.
Like Leland cared when he let you run off alone.
That's enough, Becca. I heard rumors about these places. This guy I was traveling with ditched me trying to find one on his own. He thought, you know what? Let's do this.
Öbür herif de bunu yalnız bırakmış anlaşılan yol üstünde.
It's a small tent, right? Clean?
Vardı ya şeydeki.
We could all use a meal and a hot shower.
Hapisten milyon dolar çalan herif.
Wait, you find survivors? Do you find a lot?
Not as many anymore, but...
Well, we gotta go. Eddie might be there.
Wyatt.
Look, we need people, plain and simple. You folks can decide if you want to come as a group or split up or whatever.
Evet.
But I don't want to be out here in the open after dark. So in a few minutes, I'm going to be getting back in my car and on my way. Hopefully, at least some of you will follow me.
Shel, why are we even listening to her?
Hadi bakalım.
She's obviously lying.
Even if she's not, I think it's better to just keep on the move.
Harbiden yalancı gibi duruyor yani.
Staying in one place makes you an easy target.
Bizim ekibin gözünden bakarsak ciddi manada yalancı gibi duruyor ama gerçek sanırsam.
I don't care how safe you think it is.
Truck stop was a death trap. It was right off the highway, for God's sake. No way you and a bunch of sick old people were gonna defend it. I don't like this, guys. We should just walk away. I don't trust her.
Well, why not, Russell? If they have food and medicine and...
Yeah, medicine.
Look.
I don't trust her, Bonnie.
Size yalan söylemiyorum diyelim. Ne gerekiyor ikna için?
What will it take to convince you?
I don't know.
Russell, come on.
I don't understand what the problem is. Are you really considering staying out here? Foraging for food like fucking raccoons? I mean, then why did we even leave the photos there?
Well, it could be a trap. What if they want to kill us?
Thank you. Everyone out there is batshit crazy. We've all seen it.
Sizi çoktan öldürebilirdik diyor.
Well, we turned out all right, didn't we?
Relatively speaking.
<laughs> Ne yapacağız, sizi mi yiyeceğiz diye seçenek var.
You clearly outnumber me. If you wanted to overpower me, you could.
<laughs> Çiftliği hatırlıyorsanız.
Hell, I'll even go along as your hostage until you feel safe.
Ne yapacağız, sizi mi yiyeceğiz?
No one is gonna hurt you.
That's not a bad idea, actually.
And I'll do it, because I know when you guys see this place, you'll change your minds. Look, I know you guys are wary, and you have every right to be. You don't know me from a hole in the ground.
Evet.
And yeah, there are some crazy fuckers out there. All I'm here to do is make an offer. You can come with me, or you can stay here. The choice is yours.
Gitsinler ya. Ben çok merak ediyorum mekanı.
So, who wants to come with me?
Ben mekanı çok merak ediyorum. Gidin gidin. Hadi. Hadi.
Ben de Bonnie'nin ilk el kaldıracağını düşünmüştüm.
Yeah. I'm going.
Bu da kaldıracak.
Yeah, I have to.
Diğer ikisi kaldırmayabilir. Shell kaldırır da.
I'm just not sure. We've been out here for so long and seen so much bullshit.
Aynen.
I mean, is it really worth getting our hope?
Bir 4 aydır falan.
Of course it is, Russell.
Hani 4 ay falan geçti o en son Bonnie'nin olayından sonra.
Hope is all we've got left.
Being smart, that's what's keeping us alive.
It's a safe place for everyone. Criminal activity isn't tolerated within our walls, period. You don't have to worry about bandits or walkers or anyone else. We look out for each other. Is that clear?
Yeah.
Hadi bakalım.
Clear.
I don't know. I don't really believe in safe places.
<laughs> Güvenli yer.
Not anymore.
<laughs> Güvenli yerlere inanmam diyor.
I know it's hard, but this is your only chance. We're not going to be out this way again for a long time.
We understand. I think we've all made up our minds.
Well, I guess we have our group.
Hadi inç.
What do you want to do with these?
Ateşe at. Helal be.
This is a good thing. I know it is.
Ha, mekanı görmek istiyorum ben ama ya. Umarım gösterirler.
How do we know this will work out?
Bilemezsiniz. Standart şey. You don't.
You don't.
Aynen. Standart cevap. Filmlerde. Hadi hayırlısı. Kuf. Bitti mi böyle? Aynen. Bitmiş böyle. Hadi hayırlısı. Haydi bakalım. Şimdi yapılan seçimler. En üstten başlayalım. En üstte Danny or Justin şeklinde iki seçeneğimiz var. <laughs> Biz Danny'yi vurduk ama asıl amacım Danny'yi kurtarmaktı. Maaleseftir ki Justin'i kurtardık. İstem dışı bir şekilde. Justin de sonrasında bizi yüzüstü bırakmış zaten, Vince'in az önce söylediğini duyduğunuz üzere. Ondan sonrasında ikinci seçeneğimiz Stay or Go. %50 bildiğin yarı yarı yarıya şeyde Shell Sanırım, dur bakayım değil mi? Bir dakika, karıştırmayalım da. Ha yok, o Shell en aşağıdaki. İkinci sırada did you stay in the car or get out? Sen ve %50 oyuncu stayed in the car diyor. Arabanın içerisinde kalmışız %50 olarak. Sanırsam bu %50'de şeydeki Wyatt'taki durum işte, hani taş kağıt makas yaptık ya. Üçüncü seçenek left Nate. Nate'i bıraktık mı? %75 oyuncu Nate'i bırakmış, yaşlıları kurtarmış orada. Hani yaşlıları kurtarmadı da kendini öldürmedi en azından bizim Russell'daki durum. 4'te Leland'a yalan söyleyip söylememe konusu. %25 yalnızca gerçekleri söylemiş. Bonnie'yi oynarken %75'i yalan söylemiş Leland'a. Stephanie'ye bu da RVO karavanda kaçıp gitmek veya kampta bunlarla birlikte durmak gibi iki seçeneğimiz vardı hatırlıyorsanız. %25'lik bir oyuncu Stephanie'yi öldürüp kampta diğer insanlarla birlikte kalmış. %75'i kaçmış bunlarla birlikte. Buradan görebileceğimiz üzere başka bir şey var mı? Başka bir şey. No, ne bu? Yukarıda Tavia ile gitti. Aşağıda da kampta kaldı. Ha. Niye bunlar kampta kaldı? Allah Allah. Allah Allah. Wyatt, Bonnie ve Vince Tavia ile gitmiş. Aşağıdaki ikisi de kampta kalmış. Russell'la Shell. Bitti. 400 gün. Oyunun sonu da böyle bitti. Sanırım yaptığımız seçimlere göre 5'ini birden Tavia ile gitmeye böyle bilinçaltından ikna edebiliyorduk. Hani bu bizim seçimimizde değildi. Hani örnek veriyorum, Shell kamptan kaçmış olsaydı karavanı çalıp sanırım Tavia ile birlikte gidecekti. Benim buradan anladığım o. Tam olarak çözemedim. Hani bir grup psikolojisinde kötü şeyler yaşadığı için mi gitmedi Tavia ile acaba diye düşündüm. Evet. <laughs> 400 Days ek paketi de bu şekilde sonlandı. Ama güzeldi açıkçası. Güzeldi çünkü son bölümde dedim ya bir bonus, hani neden böyle bir şey? Niye böyle bir ek paket var? O 5 kişinin salgın sonrası dünyanın değişmiş haliyle bir hem öğrenmiş olduk neler yapıyorlar, neler ediyorlar ve de aynı zamanda evet bu da şeyde ölen arkadaşlarımız restoranda. Nate öldürmüştü hatırlarsanız.
Hani güzel ya, güzel, hani şeyi güzel kurmuşlar. Kurgu güzeldi. Kurgu güzeldi. Özellikle o en sonda hiç beklemediğim bir şeydi o kamp falan olayı. Başka birisinin hani eliyle çekiyordu tamam da hani o öylesine bir animasyon olarak düşünmüştüm. Orada birisinin olduğunu düşünmemiştim açıkçası. Değişik oldu. Garipti. Evet. Bu da şeylerden görüntüler. Mekanlardan görüntüler. Bonus bir şey var mı acaba? İzleyelim burayı ya. Yok. Evet. Şuradan bölüm durumu diyelim. Bitti. Aynen. Hepsi bitti gençler. Walking Dead sezon 1'i ek paketiyle birlikte tamamlamış olduk. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sırada Walking Dead sezon 2 var. Sezon 2'nin yayınlanmasını tam olarak ne zaman başlatırım bilmiyorum çünkü şimdi bunu bitirdim. Ne zaman kaydederim, ne zaman oynarım falan onları bilmiyorum. Tam olarak tarih vermeyeceğim ama Facebook'tan takip ederseniz eğer Facebook'tan şu gün şu bölüm gelecek veya şu seri şu zaman başlayacak şeklinde sizi bilgilendireceğim yeni seriler ve bölümler hakkında. Zaten bilgilendiriyorum. Oradan takip ederseniz hani daha net bir bilgiye sahip olursunuz. Hepinize çok teşekkürler izlediğiniz için yeniden. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Walking Dead bölümünde görüşmek üzere. Yok öyle demeyelim. Walking Dead sezon 2'nin ilk bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyelim o zaman. Hadi bay bay.